Wake up to reality.
Bu adamlar dolanacak ya.
Flash atar diye göstermedim.
Bir düşman kaldı.
Ayağına, ayağına sikeyim şey.
Şahin uçtu.
Sağda.
Ortada patlayan bir gırtlak var. Kim verecek bunun hesabını?
Hesap ya sevmez mi bir vedamla harcadın bizi.
Dayı ne diyorsun? Kanka sen de şu ağzını gevşete gevşete konuşma ya lütfen.
<laughs>
Komik değil oğlum, şaka mısın ya?
Neyi lan?
Bunlar komik Değiller oğlum.
Yaşın kaç kardeşim sen?
yirmi altı.
Yarrağı yedik.
Daha çocuk musun ya?
Aynen aynen.
otuz iki yaşındayım.
Şöyle şöyle elli kollu hareketler ne lan bu? Ne oğlum ne ne ne? Ne? Ne biliyorsun?
Sky ulti atıyor, bizimki de ulti atıyor peşine. <laughs>
Spike B'de düştü.
Baro, o köşeye C'ni at kanka, vallahi ikisini de vursun. C'ni at o köşeye.
Bence daha fazla ilerleme.
Hayır.
Kanka.
Tam karşıya C'ni at, vurursun kardeşim, sen daha iyisin. Onun içine C at.
Bir düşman kaldı.
Şey solunda solunda.
Ya.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Spike düştü. Spike bende.
Kanka aptal mısın ya?
Spike ortada düştü. Son otuz saniye. Tek tabanca.
Kanka gerizekalı bu adam ya.
Yine.
Abicim beni bir bırak! Kanka ne anlatıyorsun? Aptal mısınız? Gidip aka, eko eko adamlara ölüyorsunuz burada ya. Aldığımız yeri oynamıyorsunuz habire. Gidip aptal aptal mitte ölüyorsunuz. Ne anlatıyorsun Cypher sen? He?
Şahin uçtu. Kör oldu. Spike A'da düştü.
Mid'de mi öldü o?
Kutu üstünde.
Ayakta kalan son oyuncu.
kırk.
Ucuzcu.
Helal.
Geldi bir tanesi.
Birini buldum.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Raze çok low.
Lan birim yine burada.
Bir düşman kaldı. Spike C'de düştü.
Sikome.
Kanka piklesenize şuna.
Bir düşman kaldı.
En son midde olması lazımdı. Spike'ın. Reyna da middeydi.
Girdi. Lap girdi.
Av başladı. Spike yerleştirildi.
Helal.
Bura.
C kurdu zaten.
Lan sikim gördü adam beni.
Fake teleport.
B.
Bir tane base'e kaçtı. Girmeyecek mi C'ye?
Ben B'ye girdim.
Kanka B'ye girdi.
Window window.
Silahın ucunu gösterdim ya.
Spike C'de düştü.
B var bir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike aldım.
Allah kahretsin.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Kendini geliştir.
Aha.
Ah be.
Ses aldım. Evet evet evet. evet.
Al silah.
Dolduruyorum.
Görüş sağlıyorum. Dolduruyorum.
Ortada düşman görüldü.
C'ye gitti birim. A, A boşsa gidelim. Ben ultiyle alayım.
A'ya bir dikkat, A'ya bir dikkat.
Ya siktir git ya.
A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Nice.
Bomba.
Gel kanka. Lan ne hareket yaptım adama.
Double door açılmış.
Alim mi Yusuf?
Aldın hadi.
Solda beklemiyorsa aldım.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal.
Elinize sağlık.
Spike A'da düştü. Bay bay. Üç.